Ayaklı yaka çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Biz şöyle öncesinde bir hazırlık yaptık. Şimdi bu üst yakamız. Bakın şöyle tela yapıştırdık. Telamızı yapıştırdık. Dikişimizi yaptık. Bakın şöyle. Buradan başladık. Diktik. İğneyi batırdık. Döndük. İğneyi batırıp dönmemiz gerekiyor. Köşe olmaz yoksa. Aynı işlemi buraya da yaptık. Şöyle. Heh. Bak uçlarını uçuruyoruz şu şekilde. Yarım santim payını kesiyoruz. Bu şekilde telalı. Bu kağıt tela kullanıyoruz buna. Örnek parça olduğu için bez tela da kullanabiliriz. Sonra bu şekilde çeviriyorum. Uçlarını güzelce düzeltiyorum. Bak şöyle ikiye katlıyorum burayı. Tırnağımla alıyorum. Ters çeviriyorum. Şöyle düzeltmemi yapıyorum. Daha sonra ütülüyoruz bunu güzelce. Ortayı buluyorum. Bu üst parçam. Alt parçamız da kalıbımızı çizdik. Bakın şöyle kalıbımızı çiziyoruz. Şu sivri olan kısmı, bu kalıbı bir getirebilir misiniz rica etsem hemen?
Hocam bu mu büyük oldu şimdi de?
Hı? Yok bir dakika şimdi. Ben şunu bir anlatayım, kafanıza oturacak. Şimdi kalıbımız bu ya bizim. Şöyle. Şu sivri olan kısmını tela yapıştırdıktan sonra 1 santimden ütülüyoruz komple. Tamam mı? 1 santimden ütülüyoruz. Diğer parçamız bu. Bu kalıplar biraz kalın oldu. Bizim kalıbımız biraz kalın oldu. Normalde 3-3,5 santim falan olur bunun eni. Evet, şimdi birleştirmeye geldik. Bakın telalı kısmını üste alıyorum. Telalı kısmımı. Tekrar ortasını işaretliyorum. Yüzü yüzüne gelecek şekilde. Şu makinelerden birisi boş çalışıyor galiba. Bak yüzü yüze gelecek şekilde. Önce ortayı hemen iğneliyorum. Şöyle. Tamam mı? Şuradan. Şunları kullanalım. Şu, bolca alayım elime. Heh. İlk iğnemi buraya tutturuyorum. Tuttururken de şunu söyleyeyim. Yani biraz konuyla alakasız ama aklımda geldi, anlatayım. Toplu iğnenin baş kısmı her zaman kumaşın kenarına gelecek şekilde iğnelenir. Ve bu şekilde dikey olur. Sonra geliyorum. Şuradaki şu işaretimi alıyorum. Neredeydi o şey? Kalıbımız. Sır gibi saklıyoruz. Önce sahip çıkamadık.
Ya, evet.
Çok kıymetli. Çok kıymetli. Bak şuradaki şu şekli çizmemiz gerekiyor öncesinde. Tamam mı? Ben hemen şöyle işaretimi alayım.
Şöyle. Şurası. Şimdi burası tam kumaş alt yakanın bittiği yere denk gelmesi gerekiyor. Burası da burada, yani şöyle bakın. Şu şekilde. Tamam mı? Bu hizaya gelmesi gerekiyor. Alt yakam. Yerleştiriyorum. Burayı da hemen iğneliyorum. Sonra geliyorum diğer tarafa. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Çıt yerimi belirliyorum. Burayı da iğneliyorum.
Oralar böyle oldu.
Ve şekline göre şöyle iğnelemeye başlıyorum. Şöyle. Biraz fazla olmuş. Evet, şöyle fazlalığını şuradan.
Yedirmeyiz.
Şu şekli yeniden çizeceğiz. Bu kalıbı çalışırken çok muntazam dikiş paylarını çok muntazam vermeniz gerekiyor. Çizimini çok düzgün yapmanız gerekiyor. Onun dışında aslında korkulacak bir dikim değil bu. Şöyle yaptım, tamam mı? Sonra çeviriyorum. Aynı işlemi alt yaka içinde, diğer yaka içinde üst üste koyuyorum. Ortayı ortaya getiriyorum. Şöyle. Bu iğneleri altındaki parçama da tutturuyorum. Buraya teyel alıyoruz güzelce. Dikime geçmeden önce. Şimdi şurada bir detay göstereceğim. Böyle iğneledik ya, bakın. Şu katladığım yer burası ya. Alt yakada da şu 1 santimlik payı görmem gerekiyor mutlaka. Şurayı mutlaka görmem gerekiyor. Çünkü bu payla biz bu payı bedene takmamız gerekiyor. Bedene takacağız. Yani işlemi yaparken, birleştirmeyi yaparken bazıları şöyle geliyor. Mesela şöyle oluyor. Burada hiç pay kalmadığı için bedene takamıyoruz. Bu bu şekilde olacak. Sonra az önce geniş şurayı biraz kaydırmıştık ya. Şöyle tekrar kalıbımı koyuyorum. Burayı yeniden çiziyorum. Şu şekilde. Yeniden çiziyorum. Ve dikeceğim yeri yeniden belirliyorum.
Buradan başlıyorum dikmeye. Bu katı açmadan. Tamam mı? Bu katı açmadan güzel bir pekiştirme yapıyorum buraya. Buradan geliyorum. Şekline göre güzel şu volanlığı, pardon bu şu kavisi şöyle güzelce veriyorum. Burada kırıklık olmamasına dikkat ediyorum dikerken. Diktim, geldim, diktim. Aynı işlemi burada da yapıp bitiriyorum. Tamam mı? Şu 1 santimlik payı mutlaka görmem gerekiyor dikerken de. Burayı diktikten sonra diğer işleme geçiyoruz. Yakayı bedene takma işlemi. Şimdi yakamızı bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Bakın şöyleydi. Buradan başladık, diktik. Fazla payımızı kestik, yarım santimden çevirdik ve bu şekilde ütüledik. Tamam mı? Şöyle. Bak burada 1 santimin kalmasına dikkat ediyoruz. Şimdi bu payımızla bedeni takacağız. Geliyorum, bedenimizi diktik. Ön patımızı diktik. Şöyle bak düzü bana bakacak şekilde arka ortasını çıtam attım.
Ben daha makineye çekmedim ki.
Bedenin arka ortasına çıtımı attım. Önce buradan başlıyoruz. Bakın bu şekilde böyle iğnelemeye başlıyorum. Şunları kullanayım. Şimdi bunu iğnelerken ben şöyle komple iğneliyorum. Yani üstündeki parçayı da iğneliyorum. Nedenini biraz sonra göstereceğim. Sonra geliyorum. Bakın şöyle buradaki payımla da ön bedenime, ön ortaya iğnemi tutturuyorum. Şu şekilde. Ve arayı da iğneliyorum. Şöyle 1 santimimi görüyorum. Düz yüzünden iğneliyoruz. Şu şekilde iğnelememiz gerekiyor. Az önce söylemiştim. Ama tersime geldiği için ben böyle yaptım.
Ben ters yaptım.
Bak bu şekilde iğneliyoruz, tamam mı?
Ters yaptım.
Bedenin şekline göre yakamızı döndürerek iğnelememizi yaptık. Aynı şekilde burayı da yapıyorum. Tamam, burayı da yapıyorum. Ondan sonra başlıyorum dikmeye. Nasıl dikeceğiz? Bakın şuradan başlıyorum. Şurayı içeriye alayım. Şöyle alttaki payı. Tam şu ütülediğimiz yakanın bitiminden başlıyorum. Güzel bir pekiştirme yapıyorum. Ve şu üstteki ütülediğimiz, içeriye kıvırdığımız yeri referans alarak dikiyoruz. Tam bunun dibinden dikiyoruz bu şekilde. Ama üst bedeni de tutturmuyoruz. Tam bunun dibinden geliyorum, dikiyorum şöyle. Komple dikiyorum. Ondan sonra çevirme işlemini yapacağız. Evet, dikişimizi yaptık bakın bu şekilde. Tam şu katladığımız yerden dikişimizi geçtik arkadaşlar. Sonra geliyorum şöyle. Şuradan başlıyorum ya da ortadan. Kaldırıyorum. Dikişimin üzerine yatırıyorum. Bakın bu parçamı içeriye ütülediğim dikişimin üzerine yatırıyorum. Ondan sonra başlıyorum iğnelemeye.
Bu kadar kolay. Yaka takımımız. Arkadaşlarımızın, öğrencilerimin ilk çalışmaları bunlar bu arada. Ufak tefek hataları vardır ama önemli olan burada tekniği öğrenmek. Tekniğimizi kavramak. Şurayı da alıyorum. İçeriye. Şu şekilde bakın. Toplu iğneden yardım alıyorum. Burayı da iğneliyorum. Tamam bak. Kendisi cuk diye oturdu yerine zaten. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Şimdi dikişini gösteriyorum. Şöyle toplu iğnemi de elime alayım. Bakın şuradan başlıyorum. Tam arka ortasından başlıyorum. 1 milimden. 1 milimden dikiyorum. Geliyorum, geliyorum. Burada güzel kavisinin şekline uygun. Geldim. İğnemi batırıyorum buraya. Batırıyorum, öyle dönüyorum. Yuvarlatarak değil. Batırıyorum, dönüyorum. Buradan geliyorum. Tekrar buradan dönüyorum. Arka ortasında bitiriyorum. Hazır giyimlerde şöyle yapılıyor. Onu da göstereyim. Şuradan başlıyor. Mesela hazır kıyafetlerde gördüğüm dikiş. Buradan başlıyor. Şuradan asla başlanmıyor. Bir kere onu söyleyeyim. Burada o zaman ne olur? İp başlangıç ve bitiş ipleri olur burada. Kesersin, güzel gözükmez. Buradan başlar hazır giyimde. Devam eder. Burada yine iğneyi batırır, dönersin. Sonra buraya gelir, şurada bitirirsin. Şu arka ortayı. Ama biz hazır giyimde bu şekilde öğrenmiştik. Böyle yapıyorsun. Böyle burada bitiriyorsun. İki türlüsü de doğru teknik. Ama şurada asla başlanmaz. Tamam mı? Şurayı da yapalım. İçeriye alıyorum. Şöyle bütün iplerini falan her şeyini içeriye alıyorum. Şurayı tutturmuşuz. Burayı çıkaralım hemen, çıt yapalım. Orayı tekrar dikersen.
Sen o zaman bir Mekke'nin masurana değiştir bana. Masurayı alıyor mu?
Heh, şurayı tekrar birleştir. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi gayet muntazam.
Başlasın bir Mekke'nin masurasını alın da gidelim. Bir masura. Belki onun sizin şeyiniz olabilir. Değiştireyim verelim. Var mı? Olabilir. Var. Şeyiniz yoksa bende var. Masura şey dışı var.
Heh. Evet, bu şekilde yakamız. Evet, yakamız bitti arkadaşlar.
Pardon da ama yaka çekilecek ya ben
Şu şekilde. Şöyle sağa sola kapanacak şekilde iğneliyorum.
yok. Acele etmiyorum da.
Şöyle ön ortamızı.
Bir tane vardı beyaz, onun nerede? Bu benim. İçi senin hanımın, dışı benim. Benimki oyalı da.
Boyalı mavili. Yok, mavili değil bu bakın.
Yakamız bu şekilde. Siz de bu tekniği kullanarak kendi yakanızı yapabilirsiniz. Şöyle.
İnşallah hocam.
Evet.
Kısmet eder.
Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. La fama, mala fama. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mi cama.